Kıymetli hemşerilerim, biz akaryakıt fiyatları 8'den 9 olurken çok yayın yaptık. O dönemlerde bu yaptığımız yayınlarda bir bakıyorsunuz gece akaryakıta zam var, herkes kuyruğa geçiyordu. 10'dan 11 olduğunda yollar kilitleniyordu. 13, 15, 17, 20 trafik kilitleniyor. Millet akaryakıt almak için belki gıdasından vazgeçiyor idi. İhtiyacı vardı. Fakat son günlerde akaryakıt fiyatı 26,5'lara geldi. Artık akaryakıt istasyonlarında kuyruk yok. Yani ne demekmiş? Madem ortada kuyruk var, bunu sonlandırabilmek için fiyatı yükselteceksiniz. Vatandaş alamaz hale gelecek. Aynı şekilde gıdada da biliyorsunuz çok kuyruklarla karşılaştık. Bu kuyruklar zannediyorum hükümeti rahatsız etti. İnsanlar 150 liralık yağ 129 liraya alabilmek için saatlerce kuyruk beklediler. Son günlerde bunları da görüyoruz. Artık gıdada da kuyruk kalmadı. Gıda satıcılarının artık iş yerlerinin önünde bekleyen vatandaş da kalmadı. Yani demek ki eğer bir kuyruk ortadan kaldırılması gerekiyor ise mutlaka fiyatlara zam yapacaksınız. Vatandaşı alamaz hale getireceksiniz. Korkumuz şu ki bu akaryakıt fiyatları belki de kısa bir sürede inşallah umut etmeyiz 30 TL'lere çıkacak. Yani artık vatandaş hiç alamaz olacak. Ama vatandaşımızın bu sessizliği de çok hayra alamet değil. Yani 8'den 9'a çıkarken her tür sesini yükselten vatandaşımız artık 26'ya 27'ye gelişine, bu sessiz kalışına evet yani hükümete bir mesaj veriyor. Artık seninle bu anlamda mücadele etmiyorum, tepkimi göstermiyorum, alamıyorum, kuyruğa girmiyorum. Belki açım, belki aracım hareket etmiyor, belki kredi kartlarım doldu ama sana da söyleyecek bir lafım kalmadı diyor.